Merhaba sevgili seyirciler, ben Hasan Özçelik, radyestezi uzmanıyım. Radyestezi evrenin sırlarına dair e, bilimsel ya da ilim olarak vakıf olmak. Yani dili olabilmek, merak ettiğimiz soruları sorgu, soru cevap şeklinde öğrenip sunmak. Şimdi ekonomi daralması dünya genelinde. Bakıyoruz şöyle çevremize, biraz da ekonomiden bahsetmek istiyorum. Geçmişte yetmişli seksenli yıllar arasında Türkiye'de Almanya, Avrupa örnek verildi. Adamlar onu üretiyor, bunu üretiyor, eğitimde şuraya geldiler, sağlıkta buraya geldiler diye öve öve bitiremediğimiz Avrupa bugün her şeyini Çin'de yaptırıyor. Avrupa'da Türkiye arasında e, hasta ticareti başladı. Hasta turizmi başladı. Yani bizi taşeron olarak kullanıyorlar, geliyorlar. İngiltere'den buraya binlerce insanlar geliyor tedavi olmak için. Niye? Sağlıkta biz çünkü belli bir aşamaya geldik. Maliyetlerimiz onlara göre daha düşük bizim. Ondan sonra ürettiği bütün ağır sanayi sildi, kapattı. Bir daralma var. Ekonomik bir daralmaya, çöküşe girdi. Biz hep onlara örnek alırken onlar gibi olamadan onların terk ettiğini görmeye başladık. Ama ben size bir şey daha söylemek istiyorum. Ne olursa olsun, maliyeti ne olursa olsun ürünü kendimiz üretmek zorundayız. Amerika'da General Motor gibi bir dünya markası ve ilk motoru icat eden firma, belki daha önce de icat edenler olmuştur ama patentli, uluslararası çalışan, güçlü cirolar çeken General Motor gibi bir firma battı. Çin devreye girdi. Kore, Singapur, Japonya, yani bu tür ülkeler girince işçiliğin ucuz olduğunu düşündüler. Aslında ekonomiyi düşünen işçilik değildi. Çıkan ham madde ve yaşam standardının ölçüleriydi. Avrupa'daki yaşam standartı Çin'deki aynı değildi. Ama Çin de oraya doğru gidiyor. Bir gün Çin'in sanayisi bitecek. İflas edecek. Çin'in sanayisi altmış yıl sonra sıfırlayacak. Sebeplerini sayalım. Bir, şükürsüzlük. İki, dünyanın artık negatif enerjisini çekmeye başladı. Kendi içinde Çin üçe bölünecek. Yani bir ekonomi daralması daha da gitgide de daralacak. Biz sabanla çift sürerken, Kaan arabasıyla taşımacılık yaparken daha mutluyduk. Her şeyi lezzetli tüketiyorduk. Aile bağlarımız vardı, sevgi vardı. Şimdi iş makineleri icat edildi. Binlerce dönüm arazi işlemeye başladık. Borç batağındayız. Yani bu mevcut hükümetle alakalı değil. Dünya genelinde böyle. Her yerde böyle. Afrika'da da böyle, Amerika'da da böyle, Çin'de de böyle. Yani bir ülkenin üzerinde oynanmış bir oyun değil ama dünyada belli başlı aileler var.
Rockefeller diye bilinir. Herkes öyle konuşur. Onun gibi on tane aile sayarlar. Öyle değil. Çin'i, Hindistan, dünyayı Hindistan yönetir. Bunu zaman içerisinde göreceğiz. Yani Amerika falan yönetmiyor. İngiltere falan yönetmiyor. Çin'i, Hind, dünyayı Hindistan yönetiyor. Çin bir gün sanayisi bitecek. Üçüncü Dünya Savaşı çıktığında biz sıfırdan başlayacağız. Elimizdeki ekip ve ekipman, ekipmanlar çöp olacak. Çünkü yedek parça olmayacak, sürekliliği olmayacak, devamı gelmeyecek. Bütün sanayi yerle bir olacak. Eğer bugün Çin bir ülkeyle savaşa girerse, herhangi bir ülke, tutup da küçük bir ülkeden bahsetmiyorum tabii. Girdiği zaman Çin'in yerle bir olacağından eminiz. Evrenden bunu görüyoruz. Yani sanayisi çökecek. Bize yüz ekmek lazım ki adama bin ekmek lazım. Yani onun ihtiyaçları daha çok olduğu için ayakta durması daha güç olacak. Birden çökecek Çin. Herkes oraya yüklendi. Herkes sanayide, üretimde oraya yüklendi. Bu çok büyük bir tehlike. Eğer biz zarar da etsek, kendi imalatımızı kendimiz yapmadığımız sürece muvaffak olamayız. Bu dünya devletleri için de geçerli. Herkes için geçerli. Ben sadece Türkiye Cumhuriyeti için konuşmuyorum. Mevcut hükümet, bir önceki bir sonraki de konuşmuyorum. yetmiş ile seksenli yıllar arasında örnek aldığımız ülkeler batık. Hepsi iflas etti. Bize anlatılıyordu insan hakları bilmem ne. Türkiye'de bir tane bir kişi davayı İnsan Hakları Mahkemesi'ne götürüyordu ve bize yaptırım uyguluyorlardı. Ama aynı İnsan Hakları Mahkemesi Filistin'i görmedi. Duymadı da. Ne oldu? İflas etti. Adamların teknolojisi iflas etti, adaletleri de iflas etti. Yani gerçek kimlikleri ortaya çıktı. Dünyada ekonomi daralması her sene daha da zorlaşacak. Para çekilecek, yaşam şartları daha da zorlaşacak. Yani buna kendimizi hazırlamamız lazım. Sevgili seyirciler, tabii ki e, moralinizi bozmak istemiyorum, çöküntüye uğramak istemiyorum ama iki bin yirmi altı yılında iki bin yirmi beş yılında arar hale geleceğiz. altmış sene böyle devam edecek. Yani üçüncü Dünya Savaşı olacak, ondan sonra yeniden doğuşacağız. Yeniden filizlenmemiz gerekiyor. Çünkü bütün sistemin çökmesi lazım. Mevcut sistem alt tabakaya hitap etmiyor. Ezmek için, kullanmak için, çalıştırmak için. Ölmesi gereken taban diye böyle adlandırıyorlar. Çünkü bunu da görüyoruz insanların eylemlerinden, devletlerin hareketlerinden. Bir dava için ayağa kalkan Avrupa Mahkemesi, İnsan Hakları Mahkemesi Filistin'de binlerce insanı görmedi. Daha nasıl bir şey görmek istiyoruz veya ne anlamak istiyoruz size bırakıyorum. İnşallah bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun, bolluk bereket diliyorum.